Personel alımları iş ilanları sayfamızdan, kanalımızdan hepinize merhabalar arkadaşlar. İş ilanlarını sizlere sunmaya devam ediyoruz. İş arıyorsanız kanala abone olun. Hiçbir iş ilanını kaçırmazsınız arkadaşlar. Ayrıca iş ilanlarının bu videoların altına bu iş ilanının linkini ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Evet, İstanbul Büyükşehir Belediyesi arkadaşlar engelli iş ilanları iki bin yirmi bir vasıtasıyla mühendis ve şoförler alacaktır. Kadro sayısı otuz yedi, otuz yedi kişi işe alınacak arkadaşlar. İlan metinlerini sizlere memurlar haber nokta com web sitesinden okuyorum. İstanbul Büyükşehir Belediyesi engelli iş ilanları iki bin yirmi bir vasıtasıyla arkadaşlar mühendis ve şoförler alınacak. otuz yedi kişi işe alınacak arkadaşlar. Bunlar şirket bünyesine alınıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. İstanbul Asfalt Fabrikaları Sanayi ve Ticaret A Ş, Üsküdar İstanbul Belediye'nin şirketi bunlar arkadaşlar. Alınacak kişi sayısı bilgisayar mühendisi engelli bir kişi, endüstri mühendisi engelli bir kişi, otobüs şoförü engelli otuz kişi, E sınıfı ehliyet aranıyor. Bilgisayar programcısı engelli beş kişi, toplamda otuz yedi kişi alınıyor. Daimi kadrolu bir şekilde alım yapılıyor arkadaşlar. otuz bir Ocak iki bin yirmi bire kadar başvuru yapabilirsiniz. Başvuru adresi başvuru et isfalt mail adresine C V gönderilmelidir diyor arkadaşlar. Vardiyalı olarak alınacakmış. Müracaat koşulları: Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak, devlet hastanesinde yüzde kırk ve üzeri engelli olduğunu bildiren heyet raporu almış olmak, emekli olmuş olmamak. Form onay bilgileri diyor İnsan Kaynakları Müdürlüğü. Evet arkadaşlar, bu iş ilanının detayları bu yönde. Diğer iş ilanlarında görüşmek üzere. Bu iş ilanına ulaşmak için arkadaşlar videonun altına link ekledim. Direkt tıklayıp ulaşabilirsiniz. Ayrıca iş ilanlarının ücretsiz olarak cep telefonunuza bildirim olarak gelmesini isterseniz videonun altına linkini ekledim. Cep uygulamamızla, Memurlar Haberi cep uygulamasıyla iş ilanlarını ücretsiz olarak telefonlarınıza bildirim atıyoruz. Direkt tıklayıp yükleyebilirsiniz diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İş ilanlarını bulmak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.